Herkese selam, mutlu pazarlar. Bugün bedava yatırım konusundan bahsedeceğim. Yani hiç para harcamadan nasıl yatırım yaparız? Hiç cebimizden 5 kuruş para çıkmayacak. Ama ondan önce varlıkları ve yükümlülükleri doğru bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Varlık nedir, yükümlülük nedir? Varlık bize para kazandıran üründür. Neler olabilir bunlar? Mevduata para yatırma, en basitinden. Eurobond, kira sertifikaları, hisse senedi, altın, gümüş, arsa, konut, taksi, iş makinası, bitcoin. Yani bize para kazandıran her şey. Bir de yükümlülükler var. Onlar da bize para kazandırmıyor, bizden para götürüyor. Yani cebimizdeki parayı alıyor. Örneğin araba. Vergisi var, kaskosu var, bakımı var, trafik cezası, lastik değişimi, muayenesi, park masrafı. Daha basite indirgeyelim. Cep telefonları. Yine çok sık cep telefonu değiştiriyorsanız. İkamet ettiğiniz ev de bir yükümlülüktür. Yani o başınızı soktuğunuz ev var ya, onun da vergisi var. Aidatı var, bakım masrafı var. Kendi evinizin dışında belli dönemler kullandığınız yazlık eviniz varsa o da bir yükümlülüktür. Aynı şekilde onun da masrafları var. O da sizden para götürüyor. Gardırobunuzda fazladan bulundurduğunuz kıyafetler. Eğer bir kıyafeti 6 ay boyunca giymemişseniz o da bir yükümlülüktür. Bunlar da yükümlülükler. Başka siz örnek varsa aklınıza gelecektir. Ben bu kadarını saydım. O zaman eğer biz zengin bir birey olmak istiyorsak yükümlülüklerimizi değil varlıklarımızı artırmamız gerekiyor. Satın aldığımız her yükümlülük bizi hedefimizden uzaklaştırıyor. Dolayısıyla para dediğimiz meta aslında bir oyundur. Dünyadaki herkes para ile bir oyun oynuyor. Fakat oyunu kazananların sayısı az. Çünkü çoğu kişi oyunu oynamayı bilmiyor. Squid Game dizisindeki gibi düşünün. Yani onu önceden bilseniz neler olacağını, nasıl oynardınız? Ama çoğu kişi bilmediği için işte çok az insan kazanıyor o oyunu. Yani bilmemekten kastım nedir? Bilmemekten kastım şu. Bir işe gir, maaş al, harca, tekrar maaş al, tekrar harca. Sürekli tekrar ettirdikçe oyunu kazanma şansınız azalıyor. En sonunda <laughs> zaten olabiliyorsanız emekli oluyorsunuz. Hikaye bitmiş oluyor. Bizim bu döngüyü bir yerde kırmamız lazım. Bunun yolu da oyunu senin değil, senin adına başkalarının oynaması. Yani oyunu sen değil, paran oynayacak. Eğer daha oyunun başında sen kendini olduğundan farklı göstermeye çalışırsan, yani kendini zengin olmadığın halde zenginmiş gibi göstermeye çalışırsan en büyük komedi bu. Öyleyse Bu işe yeni başlıyorsak en ucuz yatırımlarla başlayacağız. En ucuz yatırım. Sen elindeki parayla sen şimdi bir gidip ev alamazsın, arsa alamazsın. Ha tabii maaşlı olarak mutlaka çalışacağız. Ben maaşlı olarak çalışmayın demiyorum. Belki 15 sene maaşlı olarak çalışacağız ama bu çalışmamızın yanında ekstradan bazı işler de yapacağız. Peki şimdi gelelim bedava yatırıma. Bu işe ilk başladığınızda tabii ki paranız yok. Paraya ihtiyacınız da olmayacak. Çünkü bugün benim burada 14-15 yaşında takipçilerim de var. Abi diyorlar 18 yaş altına bir video yolla. Geçen biraz bahsettim. Bu da onun devamı olsun değerli dostum. Sürekli bana yorumlarda yazan arkadaşım. Bak sana söylüyorum bunu da. 14-15 yaşında iken bile yatırım yapabiliyorsunuz. Kendinize yatırım yapacaksınız. Nasıl yapacaksınız? Bakın söylüyorum. Önce düzenli uyku. Bu o kadar önemli ki. Ya düzenli uyku, tamam mı? Çoğu depresyonun altında da bu neden yatıyor. Yani bir kere o yattığınız yatak ve yastığınız kaliteli olsun. Ya paraya biraz kıyacaksınız yatak konusunda, yastık konusunda. Ve çok acil bir durum olmadığı sürece gece 12'den önce başını o yastığa koyacaksın. Çünkü vücudunun o gecenin karanlığından ne kadar fazla faydalanırsa o vücut, sen iş hayatında da, akademik hayatta da, başka alanlarda da o kadar fazla başarılı olacaksın. Bu çok önemli. Gece 12'den sonra ayakta kalmıyoruz. Ha şeyler olabilir. İşte acil serviste çalışıyorsundur falan. Onlar ayrı. Ama onlarda bile zaten nöbet sistemi var. Bugün bir polis olsun, asker olsun, değil mi? Bir kişi gece kalır. Belki bir sonraki onun sırası 15-20 gün sonra gelir. Hastanelerde de o şekilde. Zaten kanunen bir insanın sürekli gece çalıştırılması yasak. Ve o gece 11-12 ile sabah 4 arası, 4-5 arası mutlaka vücudun o karanlık enerjisini depolaması gerekiyor. Bu yapılmazsa yani bu sizi başka alanlarda zaman içerisinde başarısızlığa itecektir. Yine hiç para vermeden yapacağınız bir başka iş. Sağlıklı beslenme. Hatta sağlıklı beslenme, sağlıksız beslenme ile kıyasladığımızda çok daha ucuz. Ve bunun için bir ödeme yapman gerekmiyor. Şimdi ödeme yapmazsan, bu şekilde sağlıklı beslenirsen ileride çok fazla ilaç, muayene, tedavi bilmem ne masrafların da otomatik olarak azalacaktır. Ya kimse size zorla <laughs> yemek yedirmiyor bu alemde, değil mi? Öyle bir şey yok.
Bir diğer ücretsiz yatırım kötü alışkanlıklar. Duman üflememek. Üflediğin her duman hem cebine hem sağlığına zarar veriyor. Eğer duman üfleme alışkanlığınız varsa da kurtulmaya çalışın. İnanın, yani inatla devam ederseniz, ben birçok arkadaşımdan bunu gördüm, başarılı oluyorsunuz. Ben kendi babamın bu duman illeti yüzünden ne hallere düştüğünü gördüm ama bırakamadı. Yani neredeyse ölene kadar bırakamadı maalesef. Bakın şimdiden sıfır sermaye ile çok güzel bir yatırım yaptık. Hiç cebimizden para harcamadan. Devam edelim istiyorsanız. Başka neler yapılabilir? Hepsini anlatmam çok zor tabii burada da. Mesela televizyonda ve sosyal medyada siyasi haberleri ve 3. sayfa haberlerini izlememek. Bir kere bunu izlemenin kimseye faydası yok. Şimdi 3. sayfa haberleri sadece sizin moralinizi bozar. Sizi daha çok depresyona sokar. Ama insan, bunu dün de biraz anlatmıştım, kötü şeyleri izlemeye meyillidir. Biz de öyleyiz, ben de öyleyim. Kötü şeyler daha çok insanı cezbeder. İşte iki kişi kavga ediyor, o onu şey yapmış, öbürü onu işte aldatmış, bilmem ne olmuş. Ve kötü şeyleri izleme alışkanlığı ya da siyasi olayları izleme alışkanlığı bir kötü alışkanlık aslında. Kimse belki bunun farkında değil. Belki bunu ilk kez duydunuz. Yani haberleri izlemek bir bağımlılıktır. Eğer bana inanmıyorsanız şimdi bir hafta boyunca hiç televizyon ve sosyal medyada hiç haber izlemeden yaşamaya çalışın. Bakalım yapabilecek misiniz? Hadi bir deneyin. Ondan sonra deyin ki abi gerçekten bağımlısı olmuş. Siyasi haberler de öyle. Sen şimdi siyasi hayatın içinde misin arkadaşım? Yani bir partiye üye misin? Üye olsan bile üye misin demeyeyim. Çünkü üye olup hiç ilgilenmeyen kişiler de var. Şöyle, siyasetten para kazanıyor musun? Bugün Türkiye'de siyasetten para kazanan kaç kişi var? Milletvekili var, belediye başkanı var değil mi? Bunlar da belki %1'i bile değil nüfusun. Ha, onlar ilgilensin. Onlar siyasi haberleri takip etsin ama bizim yani sıradan vatandaşın bunu izlemesi çok anlamsız ben buluyorum. Hiçbir faydası yok. Yani futbol taraftarlığı gibi. Emeğini, zamanını, paranı harcıyorsun. Sana ne faydası var? 5 senede bir kez oy vereceksin. Yani 5 senede bir kez sana sıra gelecek. Sen bunun için her gün 2-3 saatini ekran karşısında geçiriyorsun. Yorum yapıyorsun. Belki birileriyle tartışıyorsun. Kavga ediyorsun. Akıl işi değil. Ha, ekonomi haberlerini takip edebilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Bakın şimdiden sadece şu söylemiş olduklarımı yaparak ne kadar fazla zaman kazandınız. Bu zamanı da finansal okuryazarlık okumalarına ayırabilirsiniz. Şimdi gelelim yükümlülüklere. Ne dedik yükümlülükler? Neler? Mesela cep telefonu dedik. Gereksiz elektronik aletler. Gereksiz lüks otomobil. Abi benim araç 240 kilometre yapıyor ya. Tamam da yasak. Yani Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde sen en fazla 132 kilometre hızla gidebilirsin.
Dolayısıyla o aldığın lüks arabanın çoğu özelliğini zaten kullanmayacaksın. Ya araba dediğimiz olay ya beni oradan oraya taşıyan bir araç. Ama abi bu arabanın masaj koltuğu var ya, masaj yapıyor. Ben de sana <laughs> masaj yaparım. Önemli bir özellik değil. Hayatında kaç kez arabanın koltuğuna kendine masaj yaptıracaksın? Pahalı kıyafetler ki bizzat ben tekstil sektörünü yakından tanırım. Çoğu marka kıyafet var ya, aslında marka olmayan kıyafetle birebir aynı kalite olarak. Tek farkı etiket ya. Adam oraya Lacoste etiketini yapıştırmış. Öbür tişörtten %300 daha pahalıya satıyor. Bu da anlamsız. Peki biz hep bu şekilde mi yaşayacağız? Gerekiyorsa yaşayacağız. Bakın Türkiye'nin en zengin insanı Rahmi Koç. Geçen şeyde gördüm, Bloomberg TV'de. Adamın kol saati ne kadar ucuz falan diye dedikodu yapılmış. Ya bu adam bile ucuz kol saati takıyorsa demek ki bizim sınırları çok aşmamamız gerekiyor. Tabii senin statüne göre değişir ne kadar lüks yaşayacağın. Şimdi şöyle bir örnek vermek istiyorum. Yani şimdi benim lüks bir araba almama gerek yok. Benim için gereksiz. Ama ben mesela şimdi ünlü bir müteahhit olsam, tamam mı? Ya lüks araba alırdım. Çünkü insanların bana güvenmesi gerekiyor. İnsanlar bana bir proje teslim edecek. Ben şimdi bir iş görüşmesine gittim. Adam dedi ki bana buraya abi şöyle bir proje yapılacak. Yapabilir misin? Ben şimdi oraya sıradan bir orta segment arabayla gitsem adamın biraz güvenini sarsarım açık konuşmam gerekirse. Bir de Türkiye'de de buna biraz bakılıyor yani insanlara. Şöyle bir bakıyorsun. Adam bu adam bu arabayla geldi. Bu adam bu işi yapamaz falan. Biz ne için proje vereceğiz? Hani ha olabilir. Ya da bir temsilci olabilirsin sen. Bugün dünyadaki devlet başkanlarını düşün. Donald Trump ya ucuz kıyafet mi giysin şimdi <laughs> yani adam? Ya da Putin ya da herhangi bir ülkenin cumhurbaşkanı, devlet başkanı. Kabul edilebilir bir durum değil bu şekilde giyinmesi. Ha gerekiyorsa sen bulunduğun konuma ve statüne göre tabii ki daha lüks ve pahalı yükümlülükler alabilirsin. Bunda ben bir beis görmüyorum. Zaten bunu yapmalısın. Yapmaman bu sefer abes olur. Ben özel okul videomda da bunu anlattım. Yani imkanı olan çocuğunu özel okula göndersin. Ya çocuğa eziyet. Yani zengin bir ailenin çocuğunun, durumu imkanı olan bir ailenin çocuğunun özel okula değil devlet okuluna gitmesi o çocuğa da eziyettir. Çünkü orada kendiyle eşit sosyal seviyedeki kişiler belki olmayacak. Ha, o zaman o çocuk açısından da sıkıntı, diğerler açısından da sıkıntı. Aslında çoğu kişinin yaptığı yanlış şu. İnsanlar para için çalışıyor. Abi ne için çalışacağız diyeceksiniz, diyorsunuz ya da bilmiyorum ama para sizin için çalışsın. Siz para için çalışmayın. Şöyle düşünün. Cebinde benim 1000 lira var. Ben bunu 1000 tane işçi gibi düşünebilirim. Benim bu şekilde işçileri çoğaltmam lazım. Çünkü işçiler çoğaldıkça param da çoğalacak. Şimdi parayı üremesi gerekiyor paranın. Doğurması gerekiyor.
Gittim bir tane mont beğendim. Cebimde de 1000 lira var. Şimdi ben bu 1000 işçiyi bu mont için feda mı edeceğim? 1000 işçiyi bu mont için feda edeceğime 1000 işçiyi bir şekilde yatırım yaparak 1500 işçi yaparım. Sonra gider montu alırım. Yani şöyle de düşünebilirsiniz. Bir fabrika sahibisiniz. Fabrikanızda 1000 tane işçiniz var. Bir gün fabrikayı ziyarete geldiniz. Baktınız. Oh, işler ayna, çal çal oyna. <laughs> İşçilerin hepsi yatıyor. Ya yattığı yerden belki öyle bir şeyler yapıyor böyle. Ne kadar yapabilirse. Bu da ne biliyor musunuz bu anlattığım olayda? Sen o 1000 işçiyi bankaya yatırmışsın. Yani sen öyle yaparak paranı bankaya yatırarak maksimum işçiden minimum verim alıyorsun. Ve bir yerden sonra mevcut işçileri de kaybedeceksin. Fabrikayı kapatacaksın en sonunda. İşçiler çalışmadığı için fabrika üretim yapamayacak, iflas edeceksin. Oysa bizim yapmamız gereken o fabrikanın sen uyurken çalışması. Yani fabrika 7 gün 24 saat açık olmalı. Bunu da nasıl yapabiliyoruz? Aklıma gelen en belirgin iki örnek temettü geliri ve kira geliridir. Yani 7 gün 24 saat parayı çalıştırmanın yolu. En basit yolu yani bizim yapabileceğimiz. Biz sonuçta bir girişimci olmayacağımız için, yatırımcı olduğumuz için. İşte ben kitap yazdım mesela. Bu kitap sattıkça, insanlar satın aldıkça mesela telif hakkından gelir elde ediyorum. İşte pasif gelir. Tabii pasif gelir çok önemli. Dün de biraz anlatmıştım. Bana göre pasif gelirden edinilen 20 bin lira maaşlı bir işte çalışan birisinin kazandığı 100 bin liradan daha kıymetlidir. Neden daha kıymetli? Tamam, belki daha az kazanıyor gibiyim ama şunu unutmayın. Zamanım bana ait. Zamanımı ben başkalarına satmamışım. İstediğimi yaparım. Öbür adam işten çıktığında sıfır parası olacak. Yani o yüzden bizim yapmamız gereken şu. Önce bilgilenmek, okumak, ücretsiz, bedava olan yatırımlarla işe başlamak. Sonra bunu büyütmek. Yani başkalarına değil kendimize yatırım yapmak ve paramız arttıkça daha fazla değer satın almak. Bunlar yani bugün sözü biraz uzattık. Kusura bakmayın. Herkese tekrardan mutlu pazarlar diliyorum. Hoşça kalın.